Herkese selam arkadaşlar. Şu anda dodovids kanalındasınız. Bugün sizlerle bir güncelleme hakkında konuşacağız. YouTube ana ekranında gezinirken bugün bana yeni özellikleri test edin gibi bir bildirimde bulundu. Bu bildirim sadece şu an için premium üyelere gittiğini söylüyor bu ekranda. Yeni gelen bazı özellikler var ve bu özellikler test aşamasında. Onlardan biri ise YouTube üzerinden artık oyun oynayabileceğiz. Yani biraz garip geliyor açıkçası bana. YouTube amacı dışında bir hareket yapmış gibi geliyor ama bilmiyorum, bir yandan da oyunlar çok bağımlılık yapan oyunlar gibi, ufak oyunlar. Aynı böyle işte Flappy Bird bir ara hepimizin bağımlı olmuştu ya eskiden. Aynı o tarz oyunlardan ve ufak tefek oyunlardan oluşuyor. Şimdi isterseniz bir ekranımıza geçelim. Bakalım bu yenilikler neymiş. Test aşamasındaki yeni özellikleri deneyin gibi bir ekranla karşı karşıyayız şu anda. İlk sıraya YouTube'da oyun oynayını getirmişler. Ana ekrandan aşağı kaydırarak hazır oyunlar rafını bulun. Dene diyelim. Tekrar dene diyelim. Ve şu an bu özellik bizim için açık. Bir ana ekranımıza gelelim ve oyunları görmeye başlayalım. Burada aşağıya doğru iniyorum. YouTube'da hazır oyunlar. Tümünü görüntüle diyerek oyunlar penceresine ulaşabiliriz. Burada aslında tanıdığımız oyunlar var. Yani en azından oyun olarak tanımasak bile stil olarak bildiğimiz oyunlar var. Angry Birds birçoğumuz için efsanedir diye tahmin ediyorum mobil oyunculuk konusunda. Burada yerini almış durumda. Onun haricinde böyle eskiden parmakla kaydırıp basketbol oyunu vesaire vardı. O basketbol oyunu eklenmiş. Bilardo görüyoruz. Yani ben bir iki oyuna girip baktım, basketbola baktım. Sonrasında böyle dünya üstünde ülkeleri işgal ettiğin bir oyun vardı. Ona sardım mesela. Bunlardan birine girelim. Bu basketbol oyunu çok basit. Biraz da çocuklar için olan bir oyun. Böyle atıp skorlar elde ediyorsunuz ve sonrasında böyle kaçırdığınız zaman oyun bitiyor. Bir oyuna daha bakalım. Bizi ne karşılıyor? Farklı oyunlar da görelim. Şimdi bilardo tarzı oyunlara da girmek istemiyorum uzun süreceği için. Şu e, Scooter Extreme merak ettiğim bir oyun oldu. Ona bir bakalım. Sağ sol galiba engellere çarpmamaya çalışıyoruz. Bu tarz basit oyunlar. Çift tıklayarak aa, böyle şey yapacağız. Okey, bu da böyle bir oyundu. Bir sonraki yeniliğimize gelecek olursak elle tutulur bir yenilik olarak bunu görüyorum aslında. Bu en etkileyicisi benim için. Yapay zeka ile yorumların özetini okuyun. Böyle bir yeni özellik gelmiş. YouTube yakın zamanda önümüzdeki iki bin yirmi dört senesinde Yapay zeka ile ilgili çok fazla yeni özelliğini ekleyecek. O da bunlardan bir tanesi. Aslında ben böyle bir şey beklemiyordum ama benim için de bir farklılık oldu. Şaşırtıcı bir özellik oldu. Sadece İngilizce videoların altındaki ve bazı kanallarda çalışıyormuş. Ben videodan önce farklı kanallara göz attım. mister Beast'te vesaire denedim ama herhangi bir sonuç alamadım ve Android ve iOS platformlarında çalışıyor. Yani mobil cihazlarınızdan bu özelliğe erişebiliyorsunuz. Dediğim gibi ben birçok kanalda denedim ama şu an o eklenmiş, bu özelliğin eklendiği kanallardan herhangi bir tanesine rastlayamadım. O yüzden şu an sizinle beraber deneyemeyeceğiz. Bir de geri bildirimlerinizi paylaşarak ödül kazanın gibi bir bölüm var. YouTube ve Google ürünlerini geliştirmeye devam etmek için ürünler hakkında düşündüğünüzü öğrenmek istiyoruz. Ne düşündüğünüzü öğrenmek istiyoruz gibi bir bölüm eklemişler. Burada da anketlere katılarak, geri bildirimler yaparak ufak tefek kuponlar elde ediyorsunuz gibi bir izlenime kapıldım ben ilk bakışta açıkçası. Ee, çok da detaylı girip bakmadım. Ama burada yapay zekanın YouTube'a entegre olması, yavaş yavaş oluyor olması beni heyecanlandırıyor açıkçası. Yakın zamanda dublaj özelliklerinin de daha farklı yapay zeka özelliklerinde YouTube'a ekleneceğini zaten biliyoruz. YouTube daha önceki açıklamalarında bunu dile getirdi. Bu da ilk adımı olmuş oldu yapay zeka ile alakalı. Sizin bu konuyla ilgili düşünceleriniz neler? Ben şu an karşıma çıkar çıkmaz sizi de bilgilendirmek istedim. Kısa bir video oldu ama öz bir video oldu. Bu videoyu beğendiyseniz eğer beğen butonuna basmayı unutmayın. Durumla ilgili düşüncelerinizi yorum yapın. Hep beraber aşağıda tartışalım. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.